sol basın, komünist yazarlar, düşünürler, hepsi bir olup, Türkiye'yi bölmek ve Erdoğan'ı indirmek isteyenlerin, Türkiye'yi Avrupa-Amerika sömürgesi haline getirmeli. Avrupa mahkemeleri, emniyette, askeriyede, kimin tayin edileceğine, kimin uzaklaştırılıp tutuklanacağına karar vermeli. Hatta gerekirse Türk yargısı devre dışı bırakılabilir. Türkiye'yi işgal dönemine çevirmek isteyenler bile hepsi aniden Özlem Zengin'i destekliyoruz dedi. Bu çok garip cidden. Ben gazetecilik mesleğinde 25 yılını geride bırakmış bir kardeşiniz olarak diyorum ki, bütün sol örgütler tek merkezden yönetiliyor. Hepsi tek. İlan edilmemiş parti. İsimlerine de CHP derler, HDP derler. Ermeni solcuları Kürtleri savunduklarını iddia ediyor. Sonuçta aynı örgüt oldukları biliniyor. Ben buna defalarca şahit oldum. Tam olarak uluslararası şirketler gibi ani kararlar çıkardılar. Rusya'dan şirketlerin çekilmesini istediler, hepsi çekildi. Bütün spor kulüpleri Rusya'dan çekildi. Görünürde birbiriyle rekabet eden şirketler ve spor kulüpleri. Ama sonuçta tek merkezden yönetildiği anlaşılıyor. Bunun anlamı bütün bunları yöneten kişi Türkiye'deki sol kesime emir vererek Özlem Zengin'i desteklemelerini istedi. Bu kadar net ve kesindir işte. Erdoğan'dan ayrılmasını sağlayın ve size katılır duruma gelsin. Özlem Zengin %5 ila %10 arası bir seçmeni temsil ediyor diyebiliriz. Çünkü Türkiye'de çok sayıda örtülü olup da sol zihniyeti taşıyan hanım var. Sebebi de Türkiye'deki basının %95'i sol kesimin elinde olması. Bu yüzdenin müthiş bir etkileme alanı var. Ve neredeyse Türkiye'ye özgün basın yok denecek durumda. Ben tahmin ediyorum ki Amerikan istihbarat hepimizin telefonlarını takip ediyor. Tabii ki Özlem Zengin kendi partisinde önemli bir kişiliğe sahip ve Erdoğan'ın partisinde ilk safhalarda söz sahibi olanlardan biri. Kesinlikle Amerika, Rusya, Çin ve İngiltere istihbaratlarının takibindedir. Açıklamalarında partisindeki yöneticilerle arasındaki anlaşmazlıkları da kaydetmişlerdir. Bu açıklamalar İslami kitlenin ondan nefret etmesine sebep olacak. Bu kitle azımsanamayacak boyutta 10 ila 15 milyon arası seçmen demek. E, tabii ve Özlem Zengin'i takip eden ajanlar beni de sizi de takip ediyorlar ya hani. Evet. Bu anlaşmazlıkları bildikleri için de bundan partinin içinde bölünmeyi planlayabileceklerini ümit ediyorlar. Ona kurdukları tuzağın aynını daha önce bize Mısır'da uygulamışlardı. İsmi Abdurrezzak Senhuri olan bu hukukçuyu tuzağa düşürdükten sonra Ayakkabılarla vurdular. Ondan sonra da İslam'a döndü. İslami hukuktan bolca yazmaya başladı. İslam dışında ne kanun var ne hukuk. Oysaki adam kanun adamı, yüksek mahkeme başkanı, hükümeti bile indirme yetkisine sahip aslında. Olan şu ki, Türkiye'deki bu 6284 maddesi Ailede kadına şiddeti yasaklayan madde olarak bilinir. Bir kadın kocasının kendisini döveceğini hissederse eğer, polise arayıp evinden kovdurması, sokağa atması demek. Tahkikat merhalesini iptal ettiler. Darp var mı yok mu raporun alınması. Savcılık, suçlama, temiz ve benzeri merhalelerin hepsi atlatılmış oluyor. Örneğin yüksek mahkeme bir karar yayınlarsa sebeplerini açıklar. 11 hakim beraber hepsi sebepleri açıklar ancak kadın hakimi olursa şahit de kendisidir, hakim de kendisidir, karar da kendisi. Ancak bu kanunun dışı merhamet içi ise azap görünümündedir. Bu kanun özünde Türkiye'deki adamlara zina edin ama sakın evlenmeyin der. Senin bir dairen var diyelim. Bir kadınla evleniyorsun, peki seni sokağa atsın diye mi? O zaman sen gericisin. Oysa anneni dövsen, sokağa atsan normal. Diyorlar ki bu kadını koruma hakkıdır. Peki anneni sokağa atınca neden senin malının yarısına sahip olunur? Kız kardeşini kovsan o da hiçbir şey hak etmeyecek. Evini aldığın kadınla gayrimeşru ilişkide bulunup sokağa atsan o da normal evlilik durumu hariç. O halde bu kanun Türkiye'deki aileyi yıkmak için tasarlanmış. Aynı zamanda 2 milyon adamın sokağa atılmasını sağlamış durumda.